Kalite fark yaratır. Doku rejenerasyonu için gerekli tüm hücrelerin elde edilmesi sağlar. Smart M-Cell 2, doku rejenerasyonu için optimize edilmiş kök hücreleri seçici olarak izole ederek ve konsantre ederek doku rejenerasyonuna doğrudan dahil olan tüm hücreleri sağlar. Hücre aktivitesini arttıran net görünür ışık. Dünyanın en yüksek hücre canlılığını ve iyileşme oranını sağlar, %99'a varan hücre canlılığı sağlar. Patentli otomatik kontrol sistemi, tutarlı sonuçları ve hücre canlılığını en üst düzeye çıkaran teknoloji Smart M-Cell 2, doku rejenerasyonu için optimize edilmiş kök hücreleri, beyaz kan hücrelerini, büyüme faktörlerini, sitokinleri ve trombositleri seçici bir şekilde izole eder ve konsantre eder. Beyaz kan hücrelerinin oranının ayarlanması. Granülosit oranını düşünerek ve kazanılmış bağışıklık işlevine sahip T hücrelerinin, B hücrelerinin ve doğuştan gelen bağışıklık işlevine sahip NK hücrelerinin oranı artırarak sağlanır. Ayırıcı tabaka, patentli teknoloji. Hücre hasarını en aza indirmek ve hücre inaktivasyonunu sürdürmek için tam kanın veya kemik iliğinin kesin hücre yoğunluğunu ölçerek kırmızı kan hücrelerini önceden izole etmek için tasarlanmıştır. Ayrık yapı, patentli teknoloji. İşlem, kırmızı kan hücrelerini ve kök hücreleri ayrı bir alanda ayırarak hücre hasarını en aza indirir. Dairesel iç kap, patentli teknoloji. İşlemde kullanılan hücre kaybını minimuma indiren yapı. Otodevir teknolojisi, birincil izolasyon işlemi ve ikincil konsantrasyon işlemi için hız, RPM ve açı ayarı için otomatik sistemdir. İkili ayrık devir, birinci devir, kırmızı kan hücrelerini izole edecek şekilde, ikinci devir hücre konsantresi için optimize edilmiştir ve yalnızca doku rejenerasyonu için gerekli olan kullanıma hazır hücresel bileşenleri sağlar. İlk devir kırmızı kan hücrelerinin izolasyonu. Serbest devir hücreleri ikinci alana aktarır. İkinci devir hücre konsantrasyonu için optimize edilmiştir. Doku rejenerasyonu için optimize edilmiş toplam hücreler sadece 17 dakikada sağlanır. Smart M-Cell 2 tedavi uygulaması. Kan veya kemik iliği toplaması, toplanan kan veya kemik iliğini bir iç kabına enjekte edin.
Kemik iliği filtre torbası bir iç kabına aktarmadan önce filtre torbasını kullanarak kemik iliğini filtreleyin. Kemik iliği filtre torbası, izolasyondan önce kemik atıklarının filtrelenmesine yardımcı olur. İç kapların yerleştirilmesi, İç kaplarını yavaşça Smart M-Cell 2'ye yerleştirin. Süreci başlatma izolasyonu başlatmak için başlat düğmesine basın. Tüm hücreler. Kök hücre. Büyüme faktörü. SDF1A, bağışıklık hücresi. Trombosit. Şimdi hazırız. Yaşlanma önleyici sağlık hizmetleri. Nakledilen kök hücreler kan damarlarından geçerek önce karaciğer ve akciğerlere ulaşır. Karaciğer dokusunu yeniler ve akciğerlerin kılcal damar endotelini güçlendirir. IV, seçici olarak izole edilmiş ve konsantre kök hücreler ve bağışıklık hücreleri, bağışıklığı güçlendirme, vücut yenilenmesini güçlendirme, canlılığı ve yorgunluğu iyileştirme gibi yaşlanma karşıtı etkilere sahiptir. Cilt rejenerasyonu. Derinin dermal tabakasına enjekte edilen kök hücreler, hasarlı cilt dokusunu yeniler ve cilt bağışıklığı sağlayan cilt bariyerini güçlendirir. Ayrıca dünya çapında bir cilt sorunu olan atopik veya sedef hastalığı tedavisinde de kullanılmaktadır. Cilt bakımı için cilt rejenerasyonu. Ayrıca doğal cilt yaşlanmasını iyileştirmek için pigmentasyon, kırışıklıklar ve elastikiyet gibi cilt güzelliği amaçları için de kullanılır. Cilt bağışıklığının geliştirilmesinin rejenerasyonu. İnatçı veya problemli cilt hastalıklarında, dermatit, atopik dermatit, sedef hastalığı ve benzeri, bağışıklığı geliştirmek amacıyla kullanılır. Yağ grefti. Yağ ile nakledilen kök hücreler, yağ engraftasyon oranını arttırır ve olası inflamatuar reaksiyonları baskılar. Tek bir uygulama, yarı kalıcı etki sağlar. Genel yağ grefti. Smart M-Cell 2 yağ grefti. Alopesi. Saç derisine enjekte edilen kök hücreler, anjiyogenez yoluyla saça oksijen ve besin sağlayarak saç büyümesini destekler.
Ağrı ilacı. Ağrı olan bölgeye enjekte edilen kök hücreler tendonları, bağları, fasyayı, kasları yeniler ve iltihaplanmayı tedavi eder. Omuz, kol, bilek, bel, diz, ayak bileği, topuk ve benzeri için kullanılabilir. Kıkırdak onarımı. Kan damarı olmayan kıkırdağın kendi kendine yenilenmesi zordur. Kök hücreler, travma veya yaşlanmanın neden olduğu kusurlara yardımcı olabilir. Tam hücre analizi. Beyaz kan hücrelerinin kompozisyon oranının karşılaştırılması. 13 tür hücre ayırma patenti. 12 deniz aşırı ülke ve Avrupa'da PCT için uluslararası patent başvurusu. PCT uygulama ülkeleri: Avrupa, Çin, Rusya, Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, Hong Kong, Vietnam, Filipinler, Brezilya, Hindistan, Endonezya, Tayland, Türkiye.